Dersimize suyun iyonlaşmasıyla devam edelim. Suyun iyonlaşmasına suyun otoprotolizi veya suyun otoiyonizasyonu da denilmektedir. E, yapılan hassas ölçümler sonunda suyun az da olsa elektrik akımını ilettiği ortaya konmuştur arkadaşlar. Bu durumda su az da olsa elektrik akımını iletiyorsa suda az da olsa e, iyonlar bulunması gerekmektedir. Yani su az da olsa iyonlaşmaktadır. Suyun iyonlaşma denklemi incelendiğinde daha önceki derslerimizde de ifade etmiştik. Hidrojen iyonu ve hidroksit iyonu açığa çıkmakta. Slaytta da görüldüğü gibi. Suyun iyonlaşması bu arada arkadaşlar endotermik, yani ısı alan bir olaydır. Yani ısıyı bu tarafa yazabiliriz. Tabii ki e, suyun iyonlaşmasıyla ortama salınan hidrojen iyonlarını e, ortamda bulunan suyla koordine kovalent bağ yapmaktaydı. Bunun asitlerin özelliklerini anlatırken, asitlerin iyonlaşmasını anlatırken de ifade etmiştik. Slaytta da görüldüğü gibi su molekülleriyle hidrojen iyonu arasında koordine kovalent bağ sayesinde hidronyum iyonu yani H üç O artı oluşuyor. Sonuç olarak bu yukarıdaki tepkime ile bu tepkimeyi topladığımız zaman H iki O sıvısı artı H iki O sıvısı artı H üç O artı ve O H iyonu yani hidroksit iyonu açığa çıkıyor. Bunu arkadaşlar bu denklemle ifade ettiğimiz bu olaya suyun otoiyonizasyonu ya da suyun otoprotolizi denmektedir. Evet. Denklemimiz arkadaşlar bir denge denklemi olduğundan dolayı K C yani derişimlere bağlı denge sabiti yazılabilir. Derişimlere bağlı denge sabiti de ürünler bölü girenlerde. Bu durumda hidronyum iyonu çarpı hidroksit bölü arkadaşlar iki mol su olduğu için H iki O'nun karesi. Tabii ki arkadaşlar bunlar sıvı fazla olduğu için denge ifadesini anlatırken bunları yazmadığımızı e, ya da ifade etmediğimizi söylemiştik. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar H iki O'nun karesini K C ile çarpım pozisyonunda yazıp buna da arkadaşlar K su diyoruz. Bu durumda K su eşitliği arkadaşlar hidrojen iyonu ve hidroksit iyonu derişimleri çarpımına eşit olarak karşımıza çıkıyor. yirmi beş santigrat derecedeki bunu ezbere bilmemiz gerekmekte. K su yani suyun denge sabiti diyelim eşitliği bir çarpı on üzeri eksi on dörde eşit arkadaşlar. Sonuç olarak bir kez daha ifade ediyorum. K su eşittir hidrojen iyonu ya da hidronyum iyonu da olabilir. Derişimi çarpı hidroksit iyonunun derişimi eşittir bir çarpı on üzeri eksi on dört. Bu arkadaşlar yirmi beş derecedeki durumdur. Yani sıcaklık değiştirildiğinde K su değeri de tabii ki değişecektir. Sulu çözeltideki hidrojen iyonu ile hidroksit iyonu derişimleri arasında çarpım açısından on üzeri eksi on dörde eşitlik olduğunu ifade etmiştik. Bu durumda hidrojen iyon derişimi ile hidroksit iyon derişiminin grafiği çizildiğinde de arkadaşlar bir çarpım olduğundan dolayı böyle eğimli bir grafik ortaya çıkacaktır. Ters orantı grafiği çıkacaktır. Örneğin hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi dörde eşit olduğunda, on üzeri eksi dört molar eşit olduğunda hidroksit iyon derişimi molaritesi de on üzeri eksi on olacak. Bu durumda çarpımları arkadaşlar on üzeri eksi on dörde eşit olması gerekliliğinden dolayı şu mesafeyle bu mesafeyi çarptığımız zaman Grafikteki yeşil taralı alanı buluyoruz. Bu durumda yeşil taralı alanda K suyu ifade eder. Örneğin buradaki şöyle tarıyorum. Bu alanda yine K suyu ifade eden bir de, e, değerdir. Hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi on molar, hidroksit iyon derişimi de on üzeri eksi dört molar olduğunda K su değeri karşıma çıkacaktır çarpıldığı zaman. Hidrojen ve hidroksit iyon derişimlerini x'er molar alarak da hidrojen ve hidroksit iyon derişimlerine geçiş yapabilirim arkadaşlar. Çünkü çarpımını biliyorum. Bu durumda hidrojen iyon derişimi x molar, hidroksit iyon derişimi x molar, K su eşittir x kareden, e, bunun açılımını şurada ifade etmiştik arkadaşlar. X kareden bir çarpı on üzeri eksi on dört eşittir x kare, x eşittir arkadaşlar bir çarpı on üzeri eksi yedi molar bulunacak. E, tabii ki az önceki slaytta da ifade etmiştim. K su sıcaklığa bağlı olarak değişen bir ifadeydi. Bu durumda arkadaşlar hidrojen veya hidroksit iyonlarının da derişimleri de tabii ki değişecek. Ama yirmi beş santigrat derecedeki değerleri bir çarpı on üzeri eksi yedi molara eşittir. Evet, slaytımızda örnek olarak altmış derecede ve yüz derecedeki K su değerleri verilmiş. Görüldüğü gibi altmış derecedeki değeri dokuz buçuk çarpı on üzeri eksi on dört, yüz santigrat derecedeki değeri ise beş çarpı beş virgül elli çarpı on üzeri eksi on üç değerine sahipmiş. Sıcaklık arttıkça arkadaşlar K su değerindeki artış da gözüküyor. Bunun sebebi suyun iyonlaşmasının, suyun otoprotolizinin endotermik olmasıdır. Asit ve bazların sulu çözeltilerinde arkadaşlar hidrojen ve hidroksit iyonlarının her ikisi de vardır. Bu genellikle yanlış anlaşılan bir konu. Yani elimizde bir asit çözeltisi varsa e, burada hidroksit iyonu yokmuş gibi düşünüyor. Bu yanlıştır. Hidrojen iyonunun hidroksit iyonundan fazla olduğu anlaşılmalıdır asit çözeltileri için. Baz çözeltileri için de O H iyonunun yani hidroksit iyonunun hidrojen iyonundan fazla olduğu anlaşılmalıdır. Evet. Oda koşullarında arkadaşlar hidrojen iyonu hidroksit iyonundan derişim olarak fazla olduğunda tabii ki asit çözeltisi, hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi yedi molardan büyük olduğunda asit çözeltisi, yine hidroksit iyon derişimi de on üzeri eksi yedi molardan küçük olduğunda bir asit çözeltisinden bahsediyoruz. Baz çözeltileri için tabii ki oda koşullarında hazırlanmış yirmi beş derece bir atmosferde hazırlanmış çözeltilerden bahsediyorum. Hidroksit iyon derişimi hidrojen iyon derişiminden fazla olması gerekiyor. Baz çözeltisi olabilmesi için yine hidroksit iyon derişiminin slaytta da olduğu gibi on üzeri eksi yedi molardan büyük olması gerekiyor. Hidrojen iyon derişiminin de on üzeri eksi yedi molardan küçük olması gerekiyor. Örneğin hidrojen iyon derişimi açısından on üzeri eksi on molar aldığımız zaman görüldüğü gibi on üzeri eksi on molar on üzeri eksi yedi molardan oldukça küçük. Dolayısıyla bu hidrojen iyon derişiminin tarif ettiği çözelti bir baz çözeltisidir. yirmi beş santigrat derecede hazırlanan çözelti ister nötr çözelti, ister asidik çözelti, ister bazik çözelti olsun. Her üç durumda da arkadaşlar çözeltilerde hidrojen iyonu ve hidroksit iyonu vardır. Hidrojen iyonu ve hidroksit iyonlarının derişimleri çarpımı da on üzeri eksi on dörde eşittir. Bunu unutmamamız gerekiyor.
Dersimize pH ve pOH kavramlarıyla devam ediyoruz. E, sulu çözeltilerdeki hidrojen ve hidroksit iyonlarının derişimleri genelde çok küçük değerlerdir. Yani on üzeri eksi altı, on üzeri eksi beş, on üzeri eksi dokuz gibi değerlerdir arkadaşlar. Bunları tarif ederken, yani çözeltinin asitliğini veya bazlığını tarif ederken bu değerleri kullanırken çeşitli sorunlar ortaya çıkmakta. Bunların yerine daha basit, daha e, kolay ifadeleri ortaya koyuyoruz. Bu ifadeleri de arkadaşlar pH ve pOH ile ifade ediyoruz. Örneğin asitlik derecesini ifade etmek için pH, bazlık derecesini de ifade etmek için pOH kavramları kullanılmaktadır. Buradaki pH'teki P veya pOH'taki P, e, asitliği anlatan hidrojen iyonu ya da bazlı anlatan hidroksit iyonunun power veya arkadaşlar potansiyelin P'si olarak tarif edebiliriz. Yani sulu çözeltideki hidrojen iyonunu bize bir şekilde tarif eden bir değer oluyor. Tabii ki hidrojen iyonu ve hidroksit iyonu derişimlerinin eksi on tabanına göre eksi logaritması alınarak arkadaşlar e, bu pH ve pOH kavramlarının geçiliyor. Şöyle ki e, daha önceki e, da, e, slaytlarda da ifade etmiştik. K su değeri hidrojen iyon derişimi çarpı hidroksit iyon derişimi, o da eşitti arkadaşlar. Hatta şöyle yazalım. on üzeri eksi on dörde bir çarpı on üzeri eksi on dörde eşitti. Her iki tarafın eksi logaritmasını alarak eksi logaritma K su eşittir. Tabii ki bu çarpım olduğundan dolayı logaritmadan dolayı da arkadaşlar artı gelecek. Eksi logaritma hidrojen iyon derişimi, eksi logaritma hidroksit iyon derişimi olacak. Şuradaki arkadaşlar eksi logaritma hidrojen iyon derişimini pH, eksi logaritma hidroksit iyon derişimini de pOH ile ifade ediyoruz. Dolayısıyla K su değerimiz de on üzeri eksi on dörde eşitti şuradaki K su değeri. Bu durumda P K su da arkadaşlar on dörde eşit olur. E, bu ifadeleri de pH ve pOH ile ifade etmiştik. Ve sonuç olarak da bizim çok kullandığımız pH artı pOH eşittir on dört eşitliği karşımıza çıkar. Şu ana kadar kullandığımız eşitlikler açısından birincisi arkadaşlar, bir kez daha yazıyorum. K su eşittir bir çarpı on üzeri eksi on dört hidrojen iyon derişimi çarpı hidroksit iyon derişimi birincisiydi. İkincisi de pH artı pOH eşittir on dört eşitliği. Bunlar önemli eşitlikler. Ee, hidroksit iyonu veya hidrojen iyonunun da pH ve pOH'a geçişi sırasında da eksi logaritmasının alındığını unutmayalım. Evet, pH ve pOH arasında da tabii ki grafik çizebiliriz. Grafik arkadaşlar bunlar toplam olduğundan, yani pH artı pOH eşittir on dört idi. E, bu durumda e, toplamını kontrol ettiğimiz zaman e, pH'ımız sıfır olduğunda ya da pH'ımız sıfır olduğunda pOH'ımız on dört oluyor ya da pH'ımız on dört olduğunda bu durumda pOH'ımız sıfır oluyor. E, yediye yedi olduğu durumda da arkadaşlar nötr durumu tarif ediyoruz. pH'ımız sıfır ile yedi arasında olduğunda asidik çözeltiden, pH'ımız yedi ile on dört olduğunda da bazik çözeltiden bahsediyoruz arkadaşlar. E, slide'da da güzel bir tablo yapılmış. Görüldüğü gibi hidrojen iyon derişimi on bir molar alındığında hidroksit iyon derişimi on üzeri eksi on dört molar oluyor. pH'ımız sıfır oluyor. pOH'ımız da on dört oluyor.
E, görüldüğü gibi arkadaşlar nötr durumda hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi yedi molara eşitken, e, görüldüğü gibi hidroksit iyon derişimi de on üzeri eksi yedi molara, e, eşit. P H ve pOH da yediye eşit oluyor. Evet, nötr çözelti için P H eşittir pOH eşittir yedi. P H, e, yediden küçük olduğunda ya da pOH'ımız yediden büyük olduğunda da asidik çözeltiden, pH'ımız yediden büyük olduğunda ya da pOH'ımız yediden küçük olduğunda da bazik çözeltiden bahsediyoruz. Sulu çözeltilerin asit ya da bazını tarif etmek için P H skalası kullanılır. E, slaytta da görüldüğü gibi arkadaşlar P H skalası sıfır ile on dört arasında sayı doğrusuna yerleştirilmiş bir skaladır. sıfır ile yedi arası asidik, yedi ile on dört arası bazik, yedi de nötrü tarif etmekte. Dolayısıyla pH'ı örneğin beş dediğim zaman asidik bir çözeltiden, pH'ı örneğin, e, on iki diye ifade ettiğim zaman da bir bazik çözeltiden bahsediyorum. Dolayısıyla P H skalasında sıfırdan on dörde doğru gidildikçe P H artar. pH'ın artıyor olmuş olması, e, çözeltimin arkadaşlar asitlikten uzaklaşıp önce nötrü sonra da bazik çözeltiye doğru geçiş yaptığını ifade eder. Bu durumda hidrojen iyon derişimi azalır. Hidrojen iyon derişimi azalıyorsa tabii ki çarpım olduğundan dolayı hidroksit iyon derişimi de artar. Yani hidrojen iyon derişimi çarpı hidroksit iyon derişimi eşittir bir çarpı on üzeri eksi on dörde. Dolayısıyla arkadaşlar bu azalıyorsa tabii ki bu da artacaktır. E, hidroksit iyon derişimi artıyorsa pOH değeri de azalır arkadaşlar. Bunu bir önceki slaytta da ifade etmiştik. E, bazik bir çözeltiyi tarif edebilmemiz için pOH kullanılacaksa eğer pOH değeri yediden küçük idi. Yine burada arkadaşlar şöyle bir ifadeyi de hatırlatmakta fayda var. Örnek olarak pH'ın beş, e, olan ve pH'ı, e, örneğin altı olan iki tane çözeltiden bahsedelim. Şimdi burada pH'ı beş olan çözelti, pH'ı altı olan çözeltiye göre, e, hidrojen iyonu açısından daha fazla hidrojen iyonu içeride açık. Ama bu iki çözeltinin hazırlanmasında kullanılan asitlerin, e, güçlerin karşılaştırılması açısından bu bize bir fikir vermemektedir. Yani pH'ı beş olan bir çözeltiyi hazırlarken, e, oldukça kuvvetli bir, e, asidik maddenin oldukça seyreltik bir çözeltisi hazırlanmış olabilir. E, pH'ı altı olanın da arkadaşlar tam tersi bir durum olabilir. Yani biz oldukça asitlik açısından kuvvetli bir çözeltiyi seyrelterek pH'ını, e, yükseltebiliriz. Yani nötre yaklaştırabiliriz. Nötr olmaz tabii ki. E, mesela formik asit arkadaşlar H C O O H, e, karboksil grubu içerdiği için, e, organik bir asittir. E, oldukça zayıf bir asittir. Ben bunu oldukça derişik hazırlayarak örneğin işte arkadaşlar pH'ı iki çı-, çıkacak şekilde, pH'ı üç çıkacak şekilde oldukça derişik çözeltisini hazırlayabilirim. Bu, e, işte formik asidin kuvvetli bir asit olduğunu ifade etmez. Yani pH kavramı kullanılan asit çözeltisi hazırlanırken kullanılan maddenin gücü hakkında bize bir fikir vermez.
Yine slaytımızda arkadaşlar pH skalasında görüldüğü gibi, e, çeşitli maddelerin pH değerleri ifade edilmiş. Evet, limon suyu pH'ı üç ile iki arasında olan, portakal suyu üç ile dört arasında olan, e, maddeler, domates dört ile beş arasında olan, kan görüldüğü gibi bazik bir madde, kabartma tozu, e, pasta yapımında kullanılan, hamur yapımında kullanılan kabartma tozunun da bazik olduğunu, deniz suyunun bazik olduğunu görüyoruz. Evlerde temizlik malzemesi olarak kullanılan N H üçün zaten amonyak bazik olduğunu da ifade etmiştik. pH skalasında da görüldüğü gibi on bir ile on iki arasında çeşitli derişimlere göre yer almakta. Ve güçlü bir, e, baz olan potasyum hidroksidinin de bir molarlık çözeltisi hazırlandığında pH'ı görüldüğü gibi on dört olmakta. Bu arada arkadaşlar hidrojen klorürün bir molarlık çözeltisinin pH'ının da sıfır olduğuna dikkat ediniz. E, şu da akla gelebilir. Hocam, e, sıfırdan sonra eksi değer, eksi pH değerleri olabilir mi? Biz pH skalasını seyreltik çözeltiler için tarif ediyoruz arkadaşlar. Yani çözeltinin, e, derişimini arttırdıkça aralarındaki etkileşim artar iyonlar arasında. Dolayısıyla bu bizim lise düzeyindeki hesaplamalarımızda çeşitli hatalara sebep olabilir. Ama kabaca şöyle söyleyebiliriz. Örneğin iki molarlık bir hidrojen klorür çözeltisi hazırlarsak tabii ki pH'ımız bu hesaba göre eksi çıkacaktır. Yani pH'ımız eksi değerler olabilir. Ama bunlar sonsuz eksiye kadar giden değerler tabii ki değildir. Belli bir aralığa kadar ifadeleri olabilir. Şimdi dersimize çeşitli örneklerle devam edelim. Oda koşullarında hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi iki molar olan, e, yüz litrelik, e, sulu çözeltisi için hidroksit iyon derişimi pH ve pH değerlerini ifade edin deniyor. Hidrojen iyon derişimi eşittir on üzeri eksi iki molarsa çarpım gereği arkadaşlar hidroksit iyon derişimi de on üzeri eksi on iki molara eşittir. Bu durumda cevabımız A seçeneği veya D seçeneğidir. Ee, hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi iki molarsa pH ifadesi de arkadaşlar ikidir. Bu da eksi logaritma hidrojen iyon, e, şöyle ifade edelim. pH'tan itibaren yazalım. pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyonu derişimi idi arkadaşlar. Yani hidrojen iyon derişimi eşittir on tabanına göre eksi pH olur. Bu durumda on üzeri eksi ikiyi buraya yazarsam on tabanına göre eksi pH, tabanlar aynı olduğuna göre üstler de aynı olmalı. pH iki olur. Aynı mantıktan yola çıkacak olursam P O H da on iki olur. Bu durumda doğru cevabım A seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. Yukarıdaki kaplarda bulunan çözeltilerin oda koşullarındaki P O H değerlerinin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi üç molarsa arkadaşlar tabii ki hidroksit iyon derişimi de on üzeri eksi on bir molardır. Bu durumda arkadaşlar P O H'ımız on bir olur.
E, zaten hidroksit iyon derişimi olarak tarif edilmiş. Direkt o zaman P O H değerini söyleyebilirim. Onun değeri de ondur. Yine hidroksit iyon derişimi on üzeri eksi yedi molar eşitmiş. Bu aynı zamanda nötr bir çözeltiden ya da maddeden bahsediyor. Bu durumda P O H değerim de yedi olur. Ee, soruda bize P O H değerlerinin karşılaştırılması soruluyordu. on bir, on yedi ile bir, iki, üç olacak. Bu durumda doğru cevabım C seçeneği olacak. Konuyla ilgili bir başka örnek. yirmi beş santigrat derecedeki bir çözelti için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hidrojen iyon derişimi bir çarpı on üzeri eksi yedi molardan, e, küçük ise çözelti, e, baziktir diyor arkadaşlar. Onu şu şekilde ifade edelim öncelikle. Hidrojen iyon derişimi çarpı hidroksit iyon derişimi on üzeri eksi on dörde eşit olacaktı. on üzeri eksi yediden küçük bir ifade yazıyorum. Örneğin on üzeri eksi on. E, on üzeri eksi on bizim pH skalasında pH açısından arkadaşlar onu tarif eder. Dolayısıyla çözeltimiz bazik olur. A öncülü ya da A seçeneği doğrudur. Hidroksit iyon derişimi hidrojen iyon derişiminden büyükse çözelti baziktir ifadesi doğrudur. Hidroksit iyon derişimi daha fazla olduğunu söylüyor. Hidrojen iyon derişimi on üzeri bir çarpı on üzeri eksi dört buçuk molarsa hidroksit iyon derişimi de bir çarpı on üzeri eksi dokuz buçuk molardır. Çarpımlarının on dört olması gerekiyor. Bu durumda ifade doğrudur. Sıcaklık açısından da yirmi beş derece ifade edilmiş. Hidrojen iyon derişimi bir çarpı on üzeri eksi sekiz virgül altı molar ise çözelti baziktir. Yine arkadaşlar bu çözeltinin pH açısından yorum yapacak olursam sekiz virgül altıyı tarif ediyor. Yani pH skalası açısından da e, bazik bölgeyi tarif ediyor. D seçeneği de, D öncülü de doğrudur. Hidroksit iyon derişimi arkadaşlar bir çarpı on üzeri eksi yedi molardan küçük ise çözelti baziktir diyor. Örneğin hidroksit iyon derişimi on üzeri eksi on molar olsun. Bu durumda arkadaşlar hidrojen iyon derişimi de on üzeri eksi dört molar olacaktır. Bu durumda da pH'ım dörde eşit çıkacaktır. pH dört olduğunda da çözelti asidik olması gerekiyor. Buna göre doğru cevabım E seçeneği. E seçeneğinde if-, E seçeneğindeki ifade yanlıştır. Konuyla ilgili bir başka örnek. yirmi beş santigrat derecede bulunan H B R çözeltisi için, H B R çözeltisi asidik bir çözeltidir bu arada. İfadelerinden hangileri doğrudur? Hidrojen bromürün sulu çözeltisinde H artı Br eksi şeklinde iyonlaşma gerçekleşir. E, asidik bir çözelti olduğundan örneğin hidrojen iyon derişimini on üzeri eksi iki molar olarak alalım. Bu durumda pH'ımız da iki olacaktır. E, pH iki ise arkadaşlar tabii ki P O H değeri de on iki olacak. Bu durumda hidroksit iyon derişimini de on üzeri eksi on iki molar olarak, molar olarak tarif edebiliriz. Bu m'yi biraz daha düzgünce yazalım. Evet. E, P O H değeri yediden büyüktür. Görüldüğü gibi yaptığımız seçime göre büyük oldu. Birinci öncül doğru. P H değeri yediden küçüktür. Yaptığımız seçime göre küçük oldu. Doğrudur. Hidroksit iyon derişimi on üzeri eksi yedi molardan büyüktür ifadesi var. Görüldüğü gibi hidroksit iyon derişimi on üzeri eksi yedi molardan büyük değil. Oldukça küçük. Bu durumda arkadaşlar üçüncü öncül yanlış. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği bir ve iki.